Arkadaşlar şöyle indirmeye basıyorsunuz. İniyor zaten. Şuradan arkadaşlar giriyorsunuz Minecraft'ta. Şöyle girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bekleyelim açılsın arkadaşlar. Ben indirdim. Karakteri indirdim. Yani oradan bir karakter seçiyorsunuz oluyor. Arkadaşlar şöyle bakın karakterime. Dur lan. Bağlantı zayıf, o yüzden bakın karakterime. Arkadaşlar buradan istediğiniz kare karakterinizden buraya geliyorsunuz. Onu indirdikten sonra şuraya geliyorsunuz. Şurayı basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz. Buradan seç seçiyorsunuz. Mesela mesela dur lan. Bu ne lan? Neyse boş verin. Seçiyorsunuz, basıyorsunuz, doğrulandı diyorsunuz ve sizi Minecraft'a yönlendiriyor arkadaşlar. Ve onda skininiz geliyor. Yani arkadaşlar çok güzel bir şey. Bakın hadi göstereyim arkadaşlar. Ben şöyle yanlış tuşa bastım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterim böyle. Arkadaşlar size bir uygulama göstereceğim. Arkadaşlar bu, bu uygulamayı indirin. Acayip bir uygulama yani. Beğeniyorum bu uygulamayı. Bu iyi bir uygulama. Mesela buradan da karakter indirebiliyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra karakterler diyorsunuz. Mesela ben hacker, hacker karakteri istiyorum. Bunu diyorum. Galeri diyorum. Şu bitsin iniyor. Sonra sesini kapatalım. Şu geldiğinde çarpı hemen basıyorsunuz. Geliyorsunuz galeri, galeride resmini alıyor. Fotoğraflarda resmini alıyordu ya.
Ay, görmediniz, görmediniz. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü başka bir bölüm. Siz onu görmediniz. Bakın gözünüzü kapatın. Arkadaşlar gözünüzü kapatın, başka bir videoda göstereceğim. Şöyle bekleyelim. Ee, ne yapıyorduk lan? Dur. Minecraft'a yine girelim. Minecraft'a girdik arkadaşlar. Şöyle girsin. Hadi ya. Hadi hadi girdi. Şimdi şuradan ay şuradan çarpı tuşuna basalım. Buraya gelelim. Şöyle yine gelelim. Şuna gelelim. Bunu anlamadım. Niye yapamıyoruz? Çok istiyorum. Arkadaşlar oldu. Abi arkadaşlar arka, arkadaşımla konuşuyordum ve hacker karakteri yaptık ya. Sonunda arkadaşlar hacker karakteri yaptık arkadaşlar. Şöyle girelim birazcık oynayalım arkadaşlar. Abi sonunda ya hacker karakteri yaptım. Abi bayağı bir istiyordum bu karakteri. Fena istiyordum ha. Bayağı istiyordum bu karakteri. Abi sonunda hacker olduk. Hacker oyun. Tamam. Açıldı. Dur lan şu ayarlar. Şurada neydi ya bu? Ee, şuradan Friend free değil ya. Dur dur. Arkadaşlar bakın burada da görünüyor abi, şu karakterin güzelliğine bak ya. Şurada ben biraz odun keselim arkadaşlar. Survivor. Survivor'da başlayacağım arkadaşlar. Başlayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Abi şu çok güzel ya. Hacker karakteri çok istiyordum arkadaşlar ya. Bu karakteri fena istiyordum. Herobrine karakteri de var. Arkadaşlar böyle var ya. M P o Minecraft M P ismi Minecraft M P resmini de gördünüz. Arkadaşlar onu indirin var ya. Kendinize hacker bir sürü karakter tutun. Alın yani.
Çok iyi ya. Ne ya, birazcık oynayalım, oynayalım ya. Yok yok. Survivor'a daha başka zaman başlayacağım. Hadi gelin arkadaşlar, dünyanın kazmasını yapmaya çalışayım. Ben dünya craft yo yo bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. And lan dur, o o o tamam. Karıştırdım ya. Hacker'dan uçuyoruz. <laughs> Neyse şuradan dünyanın en iyi kazmasına başlayalım. Yapmak istiyordum ha dünyanın en iyi kazmasını. Eski eskiden bu Minecraft'ım yoktu arkadaşlar. Böyle eski Minecraft'larım vardı, onu da yapmıştım. Ee, ne alalım? Dur lan dur. Şu büyük kitapları burada. Şimdi hangisi? Ten block and bilmem ne diyor. Buna bir tek bir tane alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ee, bir tane de bundan yine. Bundan. Bundan. Hadi bakalım hepsini deneyeceğiz. İlk önce şeyi basalım bir hoppa. Gelelim şuradan hangisi oluyorsa. Hop. Aşağıya koyalım yaptıklarımızı. Kafamız karışmasın. Bu da olmuyor. Bunların hiçbirisi olmuyor ki. Abi bulmak çok zor ya. Neydi? Aşağıdakiler miydi? Hangilerdi? Şöyle bir defa da aşağıdakileri deneyelim. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Tamam. Aşağıya koyacağız. Top, top. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor lan. Hiçbirisi olmuyor. Abi hangiler şeye basılıyor ya? Unuttum bak şimdi. Hangilerdi ya? Neyse şunları atalım. Şunları at, at, at. Neyse arkadaşlar. Ben yeter artık. Arkadaşlar dur lan. Dur lan bulacağım lan. Read değil. Dur lan. Şunu deneyelim. Oha.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.